Merhaba arkadaşlar. The Gaming İhtiyar'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Evet, dediğim gibi geçen bölümde demiştim. Kanalımızın adını değiştirebilirim demiştim. Ve dediğimi de yaptım arkadaşlar. Kanalımızın adını değiştirdim. Adı artık The Gaming İhtiyar oldu. İhtiyar vallahi amma da ihtiyar oldu. Daha yeni yeni yapmaya başlarken ihtiyar nasıl oluyor amık diyorum, başka bir şey demiyorum arkadaşlar. En son böyle mağaralardan mal mal geziyorduk. Sonra bir mağara bulmuştuk. O da çok kötü çıkmıştı. Gördüğünüz gibi. Burası böyleydi. Ve cıbığımız yok. Oha tamam. Too many items falan diye baktım. Evet arkadaşlar, bir tane server çekeceğim. Söyleyeyim de size baştan yani. Arkadaşımın serverı pek bir şey yok. Böyle çok da güzel diyemem. Kötü de diyemem. Ne de olsa arkadaşım. Ya başka birisi olsa var ya arkadaşlar, çok kötü. <laughs> Ya çok kötü değil canım. Ya değil ya. Şakasını dedim arkadaşlar. Ya birazcık düzenli gibi bir şey olması gerekiyor arkadaşımızın. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Sizin daha ruhunuz duymayacak. Geliyorum ben. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son ne diyordum ben? Yeni programımızın adı. Şeyin adı yani. Dışarıda gene canavar var. Burada neden canavar yok? Options. BO. Normaldeyiz. Ha, tavuk büyümüş. Allah Allah, neden canavar yok? Anne. Nasıl yok lan? Sen burada kal oğlum. Tavukla beraber gidiyoruz. Tavuk sen git yukarı doğru, ben aşağıya doğru iniyorum. Evet.
Merdivenden aşağı pek düşünmüyorum. Oo. Arkadaşlar bir şey yapayım dedim. Eğleneyim dedim. Şu her istediğin şey dönüştürebiliyorsun benimkini. Bir nokta kaç ya? Ha, bir nokta. Aa, geldik buraya. Elmas bulma şansımız var burada bizim. 1.0'a girdim arkadaşlar. Ve çok garip garip geldi bana. Çok garip geldi. Mesela şunların pişmemiş halini düşünün. Üstünde siyah noktalar var. O kadar şey yani. Garip. Ve gene seni gördüm ama alamayacağım. Yanımda kazmam yok. Demir. F3'e bir bakalım. Ha, F2 ile çekiyorsun fotoğraf. Yerimize bakalım. Uf, 5. katmandayız arkadaşlar. Burada pek diamond olacağından şey yapmıyorum. Biz bir yukarı çıkalım bayağı. Bir en az 11'e çıkmamız gerekiyor. Evet. Karanlık oldu. Bir 10'a kadar gelelim mi? Heh, burayı kaz buradan. İnşallah gelir arkadaşlar. Hadi bakalım hayırlısı diyorum. Bayağı kazacağız böyle. Şuraya bir torç. Şuradan bir kaz. Şuradan bir kaz. Hop, buradan kaz, buradan kaz. Biz bir iron yapalım ne olur ne olmaz. Sen bunları almak için. Evet. Hop. Orada bir şey var mı diye çok merak ediyorum ve gideceğim. Meraklılığımdan. Oralara bir yerlere gidiyor ama. Galiba burası mağaraya gidiyor arkadaşlar.
Evet, tam istediğim. Ve buradan git. İstemiyorum seni. Ananı bacına creeper. Kaç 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 ananı Tövbe. Tamam, şimdi burayı kapatalım mı arkadaşlar? Ben buraya bir zaman videoyu olmazsa kesip şey koymak istiyorum. Merdiven. Hem sizin için de benim için daha kolay olacaktır. Ah. Evet. Şu video settings olaylarını hiç sevmiyorum. Birer birer alışa alışa yapacağım arkadaşlar. 11 chunk. Bunu da kasma lütfen. Ve ben bir kazma yapmak istiyorum. Of, benim daha varmış ya bayağı. Bu pişe koysun. Evet, hemen bir yapalım. Sanki yaptım diye hatırlıyorum diye ama. Tamam. 20 tane. Gidelim artık dışarıya. Bir aramaya çıkalım. Arkadaşlar ben hemen koyun bulup geliyorum. Zaten game mode'a da geçemem. Bakın isterseniz.
Hadi. Slash G M Game mode 1. Bakın geçemiyorum. Buradan hop geçiyormuşum. <laughs> Bunu bilmiyordum. Onun için artık şey yaparak arayacağız. Ne oldu lan, sanki 3 değil işte abi buralar. Bana mı öyle geldi yoksa? Yok abi. Bu 9 chunky. Sisli biraz ama. Of. Koyun bulma derdi de hiç bitmiyor ha. En sevmediğim dert. Coal bulma derdi çok güzel ama. Çünkü hemen bulabiliyorsun. Bazen bulamıyorsun ama. Ama charcoal diye bir şey var. Bunda bir şey yok öyle. Koyun bulamazsan binlerce örümcek bulman gerekiyor. Onlardan da wool yapman gerekiyor. Kısacası çok iş. Benim bayağı bir araştırmam gerekecek. Buralarda pek yok çünkü. Ana zombicik. Ya kasma ya lan gıcı. Bana niye böyle şeyler yapıyorsun? Ben neyse arkadaşlar, ben burada bölümü bitireyim. Evet arkadaşlar, başka bir bölümde görüşmek üzere. Bay bay.